Herkese selamlar. Fener Medya kanalına hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Fenerbahçe sayfasıyla devam edelim değerli izleyenler. Fenerbahçe'de Fotomaç gazetesine bakacağız başlıklara. Yeni formayı Coman tanıtacak denilmiş. Bayram Şeker'e Lindelöf şeklinde de yine bir transfer başlığı var. Burada da hemen bakalım Bayram Şeker'e Lindelöf başlığına. Fenerbahçe yönetimi Manchester United'ın İsveçli stoperi için girişimlerini hızlandırdı denilmiş. İsveçli için girişimlere başladı. Sarı lacivertler bayrama kadar bu transferde mesafe kat etmeyi planlıyor. Menajer Erik ten Hag'ın alternatif oyuncusu olan ve bu durumdan sıkılan 29 yaşındaki stoperin Mourinho ile yeniden çalışmaya da sıcak baktığı belirtildi denilmiş burada. Sarı lacivertler Fransız yıldızı açıklamak için geri sayıma geçti. Yeni sezon formalarını kısa süre içinde taraftara sunmaya hazırlanan Fenerbahçe tanıtımını Coman'la yapacak ve yer yerinden oynayacak denilmiş. Dünyada ses getirecek başlığı var. Galatasaray'ın geçen sezon Hakim Ziyech'i duyurma şekli dünya basınında geniş yankı uyandırmıştı. Bunu gölgede bırakacak bir transfer açıklamasına hazırlanan Fenerbahçe forma tanıtımında Coman'ı podyuma çıkararak tüm dünyada ses getirmeyi amaçlıyor. Başkan Ali Koç'un Acun Ilıcalı başta olmak üzere tüm yönetim kuruluna aksilik yaşanmasın talimatı verdiği de belirtildiği yazılmış burada. Messi ile çalışmak isterim. Mourinho'nun açıklamaları var. Benim jenerasyonumda küçük adam derdim Messi'ye. Messi sahada yönetilebilir biri değil belki ama bizim jenerasyonumuzun en iyisi şeklinde Messi ile ilgili sözlerine yer verilmiş. Değerli izleyenler.
TRT Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Heung-min Son'dan Fenerbahçe iddiasına cevap. Fenerbahçe'de gündeme gelen yıldız isimlerde biri de Heugh-Min Son olmuştu. Jose Mourinho'nun gelişiyle birlikte Fenerbahçe'mizin Tottenham'ın Güney Koreli yıldızını transfer etmek istediği öne sürülmüştü. 31 yaşındaki futbolcu sarı lacivertli takıma transferine yönelik dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Son, ülkesinin Asya Dünya Kupası elemeleri kapsamında Çin ile oynadığı mücadelenin ardından yaptığı açıklamada transfer söylentileriyle ilgili "Şu an için Tottenham için elinden gelenin en iyisi yapmaya çalışacağım, transfer gelişmeleri hakkında menajerim ilgileniyor" açıklamasını yaptı. Güney Koreli yıldız, "Kulüple herhangi bir görüşme yapmadım, şu aşamada söyleyecek bir şeyim yok. Sözleşmem hala devam ediyor, önemli olan oynamaktan keyif aldığım bir ligde oynamak" ifadelerini kullandı.
Fenerbahçe'den Lindelöf'e 8 milyon euro. Stopere takviye yapmak için alternatifli bir liste hazırlayan Fenerbahçe'de Mourinho'nun istediği ilk isim Manchester United'dan eski öğrencisi Victor Lindelöf. İsveçli için girişimlere başlayan Sarı Lacivertliler bayrama kadar bu transferde mesafe kat etmeyi planlıyor. İngiliz ekibinde menajer Erik ten Hag'ın alternatif oyuncusu olan ve bu durumdan sıkılan 29 yaşındaki stoperin Jose Mourinho ile yeniden çalışmaya sıcak baktığı belirtildi. Piyasa değeri 15 milyon euro olan İsveçli için Manchester United'a 8 milyon euro önerilecek. Victor Lindelöf geçtiğimiz sezon Manchester United formasıyla 28 maçta süre aldı. İsveçli stoper bir gol ve bir asistlik bir performans sergiledi. Fenerbahçe, Bayern Münih'ten istiyor Yusuf Kabadayı. Önümüzdeki sezona iddialı giriş yapmak isteyen Fenerbahçe'de dev transfer operasyonu için düğmeye basıldı. Genç ve potansiyelli isimlere ayrı bir önem veren Kanarya'dan flash bir hamle geldi. Transferde titiz bir çalışma yürüten Fenerbahçe bonservisi Bayern Münih'te olan sol kanat oyuncusu Yusuf Kabadayı için harekete geçti. Sezonu Schalke'de tamamlayan Türk asıllı Alman sol kanat oyuncusu için Bayern Münih kulübüyle temasa geçildi. 20 yaşındaki oyuncu için Jose Mourinho olumlu rapor verince Başkan Ali Koç harekete geçme talimatı verdi. Yusuf Kabadayı'nın şartlarını araştıran Sarı Lacivertli kurmaylar transferde somut adımları atacak. Geçtiğimiz sezon kiralık forma giydiği Schalke'de 23 lig maçında forma giyen genç oyuncu 4 gollük katkı verdi. Fenerbahçe'de ilk imza resmileşiyor, Levent Mercan. Transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe, yeni sezon öncesi ilk imzasını duyurmaya hazırlanıyor. Fenerbahçe, Fatih Karagümrük'te forma giyen genç sol bek Levent Mercan ile 4 yıllık resmi sözleşmeye imza attı. Sarı lacivertli ekibin daha önce kulübü ve oyuncuyla anlaşmaya varan Fenerbahçe'nin kısa sürede bu transferi duyurması bekleniyor. Levent Mercan, Fenerbahçe'nin bu sezonki ilk resmi transferi olacak. Fenerbahçe, Levent Mercan transferi için Fatih Karagümrük ile 2 milyon euro bonservis ve bonus maddeler karşılığında anlaşmaya varmıştı. Fatih Karagümrük'te geride kalan sezonda 39 maçta sahaya çıkan Levent Mercan bir gol attı ve 5 asist yaptı.
Antalyaspor'dan Emre Mor'a kanca. Alex de Souza'yı takımın başına getiren Antalyaspor'da transfer çalışmaları büyük bir hızla devam ediyor. Akdeniz ekibi Fenerbahçe'den sürpriz bir ismi gündemine aldı. Son gelen haberlere göre Antalyaspor'un Sarı Lacivertlilerden milli yıldız Emre Mor'a talip olduğu öğrenildi. Antalyaspor'da son iki transfer döneminde hem Nuri Şahin'in hem de Sergen Yalçın'ın kadrosunda görmek istediği Emre Mor'a Alex de Souza da talip oldu. Brezilyalı teknik adamın raporu doğrultusunda 26 yaşındaki futbolcuyu bir kez daha gündemine alan Kırmızı Beyazlılar, transferini engelini kaldırması halinde somut adım atabilecek. Sezon ortasında Fenerbahçe'de Fatih Karagümrük'e kiralanan Emre Mor toplamda 21 maça çıktı. Fenerbahçe'de Mert Hakan Yandaş resmen imzalıyor. Transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe'de bir yandan da iç transfer hazırlıkları devam ediyor. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre Fenerbahçe, sözleşmesi sona eren Mert Hakan Yandaş ile 3 yıllık yeni sözleşme imzalamaya hazırlanıyor. Haberde, oyuncuların tatil döneminin bitmesinin ardından Fenerbahçe'nin Mert Hakan Yandaş'ı İstanbul'a davet edeceği ve resmi sözleşmeyi imzalayacağı kaydedildi. Her konuda anlaşmaya varan tarafların imza atmasının ardından kısa süre içinde resmi açıklamanın yapılması bekleniyor. 2020 yılından bu yana Fenerbahçe'de oynayan Mert Hakan Yandaş, Sarı lacivertli takımla çıktığı 122 maçta 10 gol attı ve 21 asist yaptı. İşte Fenerbahçe'nin Mane için formülü. Hücum hattına tarihi transferler yapması beklenen Fenerbahçe'nin hedeflerinden birinin de Sadio Mane olduğu ortaya çıktı. Al Nassr ile 2 sezon daha kontratı bulunan Mane'nin kiralama imkanı inceleniyor. Mane'nin yüksek maaş talebinin de karşılanması adına formül aranıyor. Yönetim gelecek hafta yıldız oyuncunun menajeriyle bir görüşme daha gerçekleştirecek. Al Nassr forması altında 46 maçta sahaya çıkan 32 yaşındaki Senegalli Mane, 19 gol attı ve 11 asist yaptı.